Beşinci kat göğün yapısını ve orada hakim bulunan Mars gezegeninin özelliklerini beş maddeyle açıklar. Birinci madde. Mars yıldızının ortak merkezli küresini bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki astronomi bilginleri şöyle derler. Gökteki yedi yıldızdan biri sayılan Mars, ay feleğine nispetle beşinci felektir ve güneş feleğinin üstünde bulunup, yüksek felekler namıyla şöhret bulan üç feleğin en aşağıda olanı ve yeryüzüne en yakın bulunanıdır. Mars yıldızında sadece kırmızı hakim olup, küçük uğursuz adıyla bilinir. Astronomi bilginleri Mars içinde üç tane felek ispat etmişler ve bunların nizamını vermişlerdir. Bunlardan birinci felek merkezde, kuşakta, kutuplarda ve harekette burçlar feleğine benzer ve ortak merkezlidir. İkinci felek merkezi dışarıdadır. Yukarıda andığımız ilk feleğin içinde birbirine paralel iki yüzeyle kuşatılmış olarak bulunup, episiklin merkezinin taşıyıcısıdır. Üçüncü felek yuvarlak olup Mars yıldızı onun bir tarafında sabitlenmiş vaziyettedir. Yuvarlak kendi merkezi üzerinde hareket ettikçe Mars yıldızını da kendisiyle birlikte hareket ettirir. Mars'ın ortak merkezli küresine gelince bu külli felektir ve birbirine paralel iki yüzeyle kuşatılmış kürevi bir cisimdir. Üst yüzeyi kendi üzerinde bulunan Jüpiter feleğinin iç bükey yüzeyine, alt yüzeyi ise altında bulunan Güneş feleğinin dış bükey yüzeyine teğet olarak temas etmiştir. Bu ortak merkezli küre, kendi üstünde ve altında bulunan diğer gezegenler gibi öncelikle büyük feleğin süratli hareketine tabi olup, o ilk hareketle alemin merkezi etrafında doğudan batıya zorunlu olarak hareket eder. İkinci olarak kendi hareketiyle alemin merkezi çevresinde sekizinci feleğin yavaş hareketi kadar bir seyirle batıdan doğuya aheste gider. Burada sanki o sekizinci feleğin hareket ettirmesiyle hareket eder. Şu halde yer öte, yer beri, çıkış düğümü ve iniş düğümü noktaları söz konusu hareketle her yetmiş yılda bir derece kadar kendi kuşağında yol alır. İkinci madde. Mars'ın dış merkezli feleğini, yapısını ve hareketleriyle birlikte bildirir.
Ey aziz! Bilinmelidir ki astronomi bilginleri şöyle demişlerdir. Mars yıldızının düzenli olabilmesi için ortak merkezli küresinin gövdesi içinde taşıyıcı namıyla belirlenen ikinci felek vardır ki yere şamildir. Merkezi alemin merkezinden kendi çapı elemanlarıyla on iki derece mesafeyle yer öte, cihetinin dışında iki paralel yüzeyle kuşatılmış kürevi bir cisimdir. Söz konusu kürenin dış bükey yüzeyi birinci feleğin dış bükey yüzeyiyle ortak bir noktada temas etmiştir ki oraya yer öte noktası denilir. Yer öte noktası alemin merkezine kıyasla en uzak nokta olduğundan Mars yıldızı taşıyıcının hareketiyle bahsi geçen noktaya gelince yeryüzü merkezinden en uzak ve en yüksek noktada bulunur. Bunun gibi yukarıda sözünü ettiğimiz ikinci feleğin iç bükey yüzeyi, birinci feleğin iç bükey yüzeyine ortak bir noktada teğettir ki oraya da yer beri derler. Çünkü alemin merkezine nispetle en yakın nokta olup Mars yıldızı taşıyıcının hareketiyle bu noktaya gelince yeryüzü merkezine oldukça yaklaşmış ve alçalmış olur. Bilindiği üzere birinci felekten ikinci felek ayrılıp da yukarıda sözü edilen küre boşaltılınca ilk felekten mecburi olarak iki farklı büyüklükte küreler meydana gelir ki bunlardan biri ikinci feleği kuşatmış, diğeri ise ikinci felekle birlikte kendisi kuşatılmıştır. Bu ikisinden kuşatıcı olan kürenin ince tarafı yer öte noktasına, kalın tarafı ise yer beri tarafına doğru olur. Kuşatılmış olan küreye gelince onun ince ve kalın tarafları kuşatıcı kürenin tersine gelir. Ve bu iki kürenin bu feleğin tamamlanmasında girişleri tamam olunca bunlardan birine içine alanı tamamlayan, diğerine ise kuşatılanı tamamlayan derler. Her bir feleğin kendine mahsus ve belirli bir hareketi olup kendine özgü ekseni ve kutupları üzerinde dönerek dönüşünü tamamlaması kesin bir iş olmakla Mars yıldızının eğimli küresi de Jüpiter'in külli feleği altında kendi ortak merkezli küresi içinde kendi merkezi etrafında kendine mahsus hareketiyle batıdan doğuya hareket edip Mars yıldızını da beraberinde hareket ettirmiş olur.
Mars yıldızı düz seyri esnasında bir burçta kırk gün kalıp geri dönüşü sırasında bir burçta iki ay kadar durup takriben iki senede bir devresini tamamlamış olur. Bu felek kendi altında bulunan feleklere nispetle yerden uzaktır. Dairesi geniş olduğu için hareketi Mars altında bulunan diğer gezegenlerden daha ağır görünür. Üçüncü madde. Mars yıldızının yuvarlağının şekli ve hareketiyle birlikte bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki astronomi bilginleri şöyle demişlerdir. Mars yıldızına dair durumları ve bundaki işleyişin intizamını açıklamak üzere yukarıda anlatılanlarla yetinmeyip, yere şamil olmayan bir küçük felekten daha bahsetmişlerdir ki ona episikil derler. Yuvarlaklık Mars'ın ortak merkezli küresi içinde yere şamil değildir ve kendi taşıyıcı küresine nispetle küçük bir felektir ki Güneş'in ortak merkezli küresinden daha büyük ve daha geniştir. Yıldızın kendisini taşıyıcı olup onunla bezenmiştir. O, merkez dışı olan ikinci eğimli feleğin kuşağında sabitlenmiştir. Bu yuvarlağın çapı taşıyıcının iki yüzeyine teğettir. Yuvarlak ise bir tek yüzeyle kuşatılmış olup içi dolu kürevi bir cisimdir ve kendi mekanında eğimli feleğin cisminde belirli bir hareketle batıdan doğuya devamlı dönüp bu esnada bir tarafında bağlanmış vaziyette bulunan Mars'ı da beraberinde hareket ettirir ve bu bahsi geçen felek kendi merkezi etrafında batıdan doğuya hareketiyle Mars yıldızını bir gün bir gecede kendi kuşağının üç yüz altmış derecesinden takriben bir derece kadar mesafe alıp gider. Yani güneşin ortalama hızı kadar bir süratle yıldızı hareket ettirir ve senede bir kere devrini tamamlamış olur. Buna yıldızın değişik hareketi veya yıldızın hususi hareketi derler. Mars yıldızı da bir yüzeyle kuşatılmıştır. İçi dolu, ışıklı ve kürevi bir cisimdir. Kendi yuvarlak cisminde sabitlenmiştir ki yıldızın yüzeyi bu yuvarlağın iki kutbu ortasında bir tarafta bulunan bir ortak noktada yuvarlağın yüzeyine teğettir. Yani yıldız tamamen yuvarlağın cisminde bulunup yüzeyi yüzeyine temas etmiştir. Taşıyıcının bir tarafında yuvarlağının yukarıda açıklanan hareketi gibi söz konusu yıldızın da yuvarlak cihetinde kendi merkezi etrafında durmaksızın kendine özgü hareketiyle döndüğünü yeni astronomi uzmanları tespit edip doğrulamışlardır.
Dördüncü madde. Mars yıldızının hızını, istikametini, yavaş seyrini, duraklamasını, geri dönüşünü, kararsızlığını, güneşle olan irtibatını ve yakınlığını bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki astronomi bilginleri şöyle demişlerdir. Diğer gezegenlerde olduğu gibi Mars yıldızına da bazen süratli seyretme, bazen düz gitme, bazen yavaşlama, bazen duraklama, bazen geriye dönme ve bazen de seyrinde kararsız görünme gibi hallerin arız olduğu görülür. Bu hallerin açıklaması şudur ki, yıldız kendi yuvarlağı üzerinde bulununca kendi merkezi hareketi, yuvarlağın merkezi hareketine burçların doğuşu üzere uygunluk göstermesi ve birlikte hareket etmesiyle yıldız hızlı hareket ediyor gibi görünür. Yıldız yuvarlak tarafına bir miktar meylederse o zaman istikamet üzere hareket ettiği görülür. Yıldız yuvarlağın aşağısına iniş sırasında yaklaşırsa yavaş hareket ediyor gibi görünür. Çünkü o zaman yıldızın kendi merkezi iniş halinde olduğundan hareketi görünmez olup sadece episiklin hareketi görünür. Yıldız episiklin aşağı noktasına iyice yakın olunca kendi merkezinin episiklinin sürekli hareketinin zıddıyla merkezinin taşıyıcısının peş peşe olan hareketi denk gelip iki hareket birbirine karşı ve zıt olmakla yıldız duruyor görünür. Yıldız episiklin alt kısmına tamamen indiğinde kendi merkezi hareketi episiklin merkezi hareketinden fazla olur. Bu takdirde yıldız geri dönüyor gibi görünür. Yıldızın dönüşü tamam olup iki hareket tekrar eşit olunca bu sefer ikinci defa duruyor gibi görünür. İşte bu ikinci kez duruyor gibi görünmesinden sonra tekrar yavaş hareket ediyor gibi görünür. Çünkü yıldızın kendi merkezi episiklin yeröte noktasına yükselmiş olduğundan hareketi yine görünmez olup sadece episiklin merkezinin hareketi görünür ve bu yavaşlamadan sonra tekrar istikamet üzere ve süratli hareket ediyor gibi görünür. Halbuki bu yıldız da kendi episikli içinde şeksiz şüphesiz devrini tamamlar. Çünkü daha önce açıklandığı üzere bütün yıldızların ve feleklerin hareketleri kendi küreleri kuşaklarına nispetle benzer olup basit ve düzdür. Yıldızın geri dönmesinden önceki durmasına ilk makam, sonraki duruşuna ise ikinci makam derler.
Mars yıldızının geri dönüş süresi iki ay on yedi gündür. Düz hareketinde geçen süre yirmi üç ay üç gündür. Bu yıldızın eğimli feleği burçlar kuşağından güney ve kuzey istikametine doğru bir derece eğimliyken, episiklinin de ortalama apojesi ve görünen perijesi söz konusu eğimli felekten bazen güneye doğru, bazen de kuzey istikametine doğru eğimli olup takriben iki buçuk derece enlem farkı bulunup yıldız seyrinde şaşırmış gibi görülüp bu sebeple şaşkın diye isimlendirilmiştir. Alemi aydınlatan güneşe nispetle konumuzu teşkil eden Mars yıldızına arız olan irtibat ve yakınlıkların açıklaması şudur ki, bu yıldız Satürn ve Jüpiter yıldızları gibi daima episiklinin ortalama apoje noktasının kendi kütlesinin merkezi uzanımı, Güneşin merkezinin burçlar feleğinde olan ortalama apojesinden episiklin ortalama apojesinin uzanımı gibidir. Bu durumda Mars yıldızı da onlar gibi yuvarlağın ortalama apoje noktasında bulunduğu sırada daima güneşe ortalama bir yaklaşımla yaklaşmış olur. Çünkü güneşin merkezi yuvarlağın merkezinden uzak olduğu müddetçe yıldızın merkezi de yuvarlağın ortalama apoje noktasından güneşin uzaklığı kadar uzak olur. Ta ki güneş episiklin merkezine karşı gelinceye kadar yıldız da episiklin yerberi noktasına inmiş olur. Güneşle karşılaşması yuvarlağın yerberi noktasında olduğu anda olur. Bu Mars'ın güneşle yakın olduğu andaki mesafesi karşı karşıya olduğu zamandaki mesafeden daha uzak ve fazla olarak gözlemlenmiştir. Çünkü karşılıklı yaklaşma sırasında Güneşle Mars arasında bulunan episiklin çapı, karşı karşıya bulunma anında oluşan Güneş'in ortak merkezli küresinin çapından daha büyük ve daha uzun olarak hesaplanmıştır. Hikmetiyle her şeyi yaratan ve her şeye gücü yeten, kudreti her şeyi kuşatan Allah'ı tesbih ederiz ki O, Merih'in episiklini güneş feleğinden daha büyük yaratmış ve güneşi de bütün yıldızlardan daha büyük ve daha nurlu eylemiştir. İnce hesaba dayalı bu muazzam işleyişi hikmetle ve sanatla tertip eden Allah, her türlü noksan sıfatlardan uzaktır. Mars'ın güneşe iki kez yaklaşması arasında geçen zaman iki yıl kırk dokuz gün olarak hesaplanmıştır.
Beşinci madde. Mars yıldızının yer öte ve yer beri noktalarını, çıkış düğümünü ve iniş düğümünü, tabiatını ve özelliklerini, uzanım mesafesini ve kütlesinin miktarını bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki astronomi bilginleri şöyle demişlerdir. Mars yıldızının yer ötesi iki düğüm noktalarının ortasında, yani eğimli feleğinin burçlar kuşağından itibaren kuzey cihetine en fazla meyilli olmuştur ki burası yıldızın çıkış düğümünden doksan derece sonra gelir. Çünkü yer öte noktası ve iniş düğümleri yukarıda belirttiğimiz gibi burçlar feleğinin hareketine uygun hareket ederler. Mars yıldızının yer öte noktasının burçlar feleğindeki yeri, Rumi tarihin Gasir senesinde Arslan Burcu'nun on birinci derecesindedir. Yerberisinin yeri ise Kova Burcu'nun aynı şekilde on birinci derecesinde tayin ve tespit olunmuştur. Çıkış düğümünün yeri Boğa Burcu'nun on birinci derecesinde, iniş düğümünün yeri ise Akrep Burcu'nun on birinci derecesinde tespit olunmuştur. Bu durumda Mars'ın yer öte yer beri çıkış düğümü ve iniş düğümü noktaları Güneş yılının her yetmiş senesinde bir derece hareket ederek takriben sekiz derece gitmişlerdir. Mars yıldızının tabiatı ve özelliklerine gelince müneccimler ittifak üzere şöyle demişlerdir. Mars'ın tabiatı aşırı sıcak ve kurudur. Erkek ve geceye nispet edilmiştir ve küçük uğursuz Nahs-ı Askar olarak bilinir. Mars'ın vasıfları dinçlik, cesaret, hiddet, sefahat, kuvvet, hıyanet, gadap, edepsizlik, inat ve baş olma sevdası olarak bulunmuştur. Şu halde ana rahmine düşen çocukların talihi bu yıldız olsa, bu yıldızın beğenilmeyen vasıfları o çocuklara Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle sirayet ettiği gerçek olup, tecrübeyle görülmüştür. Mars yıldızı cumartesi gecesine ve salı gününe hakim bulunur. Söz konusu gecenin ve gündüzün ilk saatleri Mars'a nispet olunmuştur. Mars'ın ve ortak merkezli küresinin uzanımlarına ve cisimlerinin miktarına gelince, gözlemciler, geometri bilginleri ve matematik alimleri sözü ittifakla şöyle demişlerdir. Mars'ın ortak merkezli küresinin dış bükey yüzeyinin merkezi, alemin merkezine olan uzaklığı takriben on dört bin yedi yüz yetmiş bir bin dokuz yüz kırk dört fersah olarak hesaplanmıştır. Söz konusu feleğin iç bükey yüzeyinin alemin merkezinden uzaklığı ise takriben iki bin yirmi dokuz bin iki yüz altı fersah olarak hesaplanmıştır.
Ortak merkezli küresinin kalınlığı yaklaşık olarak on iki bin yedi yüz kırk iki bin yedi yüz otuz sekiz fersah olarak hesaplanmıştır. Mars yıldızının cirmi ise yaklaşık olarak yeryüzü cirminin dörtte biri kadar bulunup bütün bu bulgular kesin ilmi delillerle ispat edilmiştir. İşin doğrusunu ancak Allahü Teala bilir. Bizim buradaki açıklamaları yapmaktan maksadımız, kainat kitabındaki muazzam işleyişi dokuyan hikmetli işleri beyan edip bunu gerçek manada düşünen akıl sahiplerinin idrakine sunmaktır. Dikkatli nazar sahiplerine bu gerçekleri göstermektir. Ta ki cihanın ayrıntılarına bakarak kendi varlıklarında saklı muhtasar özü görsünler. Kendi hakikatlerini bilme firasetinden Hakk'ı gereğince tanıma marifetine erebilsinler.